2025 yılına harika başlangıç, devamında da gösterdiğimiz istikrarla beraber her ne kadar bitiriş yapamasak da, yani kupa alamamış olsak da Türk CS'si için harika bir başarı vardı ortada. Playoff'a kadar çıkıp orada istediğimizi sergileyemeyip eleniyorduk. Bunun bir yerde bozulacağını biliyorduk hepimiz. Çünkü gerek bilindik taktikler gerek mental düşüşler olsun kendini belli ediyordu açıkçası. Sonuç olarak bu durum Major'da patladı. Yani en büyük turnuvada büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Gruplarda elendik ve sezonu kapattık. Bunun devam etmemesi için de takım gerçekten sorunlu olan yerleri düzeltmeye çalışıyor. Hala öyle fakat son turnuva yani IEM Köln'de XANTARES yoktu. Özel sebeplerden dolayı turnuvaya katılamamıştı. İlk maç NIP'yi yendik. Hatta Spirit'i de zorladık. Ama Donk faktörü çok etki etti. FaZe maçı hakkında konuşmaya gerek bile yok. Gerçekten kötüydük yani. Bunu X-Flood'a bağlamak doğru olmaz. Yine de oturmuş kadrodan oyuncu değiştirince kadro biraz afallar normal olarak. Onu yaşadılar kesinlikle. Ama net olarak gördüğümüz şey şu. Eğer takım Tier 1'de kalmak istiyorsa XANTARES gibi bir oyuncuya ihtiyacı var. Bunun kaçarı yok. Maalesef diyeceğim buna çünkü Türk CS'nin canlanmasını istiyoruz. Bu da bir oyuncuya bağlı kalınmaması gerektiği anlamına geliyor. Neyse, bu başarısızlıklar sıralama içinde bir hayli canımızı sıkacak kıvama geldi. Bu konudan bahsetmeden önce.
Tired of boring case openings? Do you always get only cheap skins? The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins.
Aslında kötü gidişattan bahsettim size ama bunun en kötü yanı sıralamada geriliyor olmamız. Tyloo'nun da arkasındayız artık. Yani çok iyi performans göstermesek de bazı turnuvalarda playoff yapabiliyorduk. Ama devamı gelmiyordu. Tyloo bile bile diyeceğim, kusura bakmasın kimse, kupa almışken biz hala elimizi süremedik herhangi bir kupaya. Nankörlük değil. Çünkü buralara nerelerden geldik hepimiz biliyoruz. Tier 3'teki turnuvalardan Tier 1'e geldik ve istikrar gösteriyoruz burada. Bu şahane ki hepimiz bunu destekliyor ve buna seviniyoruz. Ama artık kupa görmek istiyoruz hepimiz. Sadece Aurora'dan bahsetmiyorum. Herhangi bir Türk kadrosunun bir kupa görmesi ve o sahneyi kısa sürede olsa domine etmesi hepimizin hoşuna gider. Neyse, sıralamada 11. sıraya geriledik. Altımızdaki ve üstümüzdeki takımlarla çok puan farkı yok ama bu düşüş devam ederse gerileme devam edecek. Ben açıkçası XANTARES'siz bir turnuva nasıl olacak diye merak ediyordum. Bunu da görmüş olduk IEM Köln'de. Pek de iyi olmuyormuş. Tam kadro artı yeni koç kadrosuyla da yeni turnuvayı merak ediyorum. Önümüzde Blast Bounty elemeleri var. Aynı şekilde Türk organizasyon FUT da bu turnuvada yer alıyordu fakat dün yenildiler ve elendiler turnuvadan. Bizim maç Cuma günü FlyQuest'e karşı olacak. Online eleme toplam 32 takım var ve 8 takım ana turnuvaya gidecek. Yani takımlar yendiği takdirde bir maç daha oynayacaklar. Bu turnuva eskiden sadece partner takımları davet ediyordu. Şimdi ise Valve sıralamasından takımları eleme ile alıyor. Ve ana turnuvaya çıkmaya çalışıyor bütün takımlar. Buna birinci sıradaki Wildcat'e de dahil. Yani Cuma günü Aurora'yı tam takım izleyeceğiz. Elemelere geçmemiz gerekiyor. Yani geçmeliyiz aslında. Eğer gerçekten bir şeyler başarmak istiyorsak. Şimdi de FlyQuest'ten bahsedelim kısaca. FlyQuest Avustralya takımı. JKS transferinden sonra da bir tık daha güçlendi takım. IEM Köln'de B8'i yenip Furia ve Liquid'e yenilerek turnuvadan elenmişlerdi. Tier 2'nin en güçlü takımı bana göre ama normal şartlarda bizi yenememeleri gerekiyor. Bakın normal şartlarda diyorum, eğer istediğimiz oyunu oynayabilirsek yenebileceğimiz bir takım. Ama son dönem performansına bakınca kesin yeneriz demekte zorlanıyorum. Kolay lokma değiller kesinlikle.
Bu kadroda korktuğum isim JKS'ten çok Regali. Çünkü AWP'lere karşı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Çocuk da fena oynamıyor açıkçası. Çok istikrarlı değil fakat oynadığı zaman da takımı taşıyabiliyor. JKS ile birlikte güçlendi FlyCast kadrosu. Dikkat etmek lazım. XANTARES'ten bahsedelim bir de. Geri döndüğü duyuruldu Aurora tarafından. Açıkçası tek turnuva olduğunu düşünüyorduk hepimiz ama bu ara uzun da sürebilir diye düşünüyordum ben açıkçası. Belki iki turnuva falan olabilir diye düşünmüştüm ama içime su serpildi bu haberden sonra. Yasin'i severim. Bence oyun anlamında da kendini çok geliştirdi. Heroic'lere neden gönderildi bir fikrim yok. Köln'de elinden geleni yapsa da XANTARES'in rolünde oynamak zor. Çünkü XANTARES'in verdiği performansa alıştı takım. O gelmeyince özellikle FaZe maçında bu çok hissedildi. Belki Spirit maçı da bir tık daha iyi olabilirdi. Oyun anlamında olmasa bile rakipte XANTARES'in ismi bile tedirginlik yaratıyor. Bu bile başlı başına bir olay. XANTARES'siz Tier 1 oynamak biraz imkansız gibi gözüküyor şu an açıkçası. Wicadia'yı XANTARES'in rolüne sürükleyip onu oraya alıştırıp Xfl0ud ile birlikte belki Tier 1.5-2'lerde iyi şeyler yapılabilir. Ama bu böyle söyleyince olacak bir şey değil. İzleyip görmek lazım sadece. Önümüzdeki iki maçı yenip ana turnuvaya katılırız umarım. Şimdi gelelim diğer konumuza. Yani Ancient hakkında bulunan bazı bulgulara. Gabe Follower son CS2 güncellemesinden sonra Ancient ile ilgili birkaç yeni asset bulmuş. Harita hem gece olacak hem de Train gibi yağmurlu olacakmış. Yağmurlu olacağını daha önce keşfetmişler. Ama yağmur damlalarının oluşturduğu su halkaları ve ay dokusu içeren yeni materyaller de bulmuşlar. Bu haritanın karanlık ve yağmurlu bir atmosferde olacağını gösteriyor. Ancient'ın değişebileceğini düşünüyoruz ama bu Wingman haritası ya da yeni bir operasyon haritası olabilir. Yani etkinlik haritası. Ancient'ın kökünden değişmesi için ilk önce havuzdan kaldırılması gerekiyor. Bahsettiğim şey duvar kaldırıldı ya da pencere eklendi gibi detayları zaten Valve harita henüz havuzdayken yapıyor. Daha önce havuzda olan bir haritanın hava durumu vesaire kökten değiştirmemişlerdi. Bunu yapması için öncelikle havuzdan kalkması anlamına geliyor. Bu da bize bir sonraki havuzdan kalkacak olan haritanın Ancient olduğunu gösteriyor olabilir. Bunun için bazı verilere göz attım. Çünkü Valve harita değişimi için öncelikle Premier ve MM'deki haritaların oynanma istatistiklerine, sonra da Pro Arena'daki istatistiklere bakıyor. Ancient kafalarına kesin kalkacak diye yer edindiyse bunu yaparlar, orası ayrı. Ama çok tercih edilen haritaları havuzdan çıkarmıyorlar. Bunun en büyük örneği Mirage haritası. İlk olarak yeni sezonun istatistikleri sadece Pro Arena ile sınırlı. O yüzden önceki sezonun yani 6 aylık periyodunda istatistiklerine baktım. Pro Arena'da son bir ayda en çok tercih edilen harita Ancient olmuş. 316 kere tercih edilmiş. Ona en yakın rakip de Mirage. 268 kere tercih edilmiş. Son turnuva olan Köln'de de 10 kere tercih edilmiş. Son 6 aya baktığımızda da en çok tercih edilen harita Ancient olmuş. Bu Ancient'ın Pro Arena havuzu için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Bir de Leetify verilerine bakalım. Leetify verileri Premier ve MM'deki oynanma yüzdelerini gösteriyor. Premier yani seçkin modda Nuke'ün bir tık önünde, Inferno'nun da bir tık arkasında oynanma yüzdesine sahip. Fakat MM'de bu yüzde çok değişiyor. Biliyorsunuz ki MM'de istediğiniz haritaya tıklama yapıp oynayabiliyorsunuz. %5.7 ile en az tercih edilen haritalar arasında. MM'de her ne kadar düşük görünse de diğer yerlerde ortalarda ya da üstlerde görünüyor. Bu durum Ancient havuzdan kaldırır mı? Yani pek sanmıyorum. Ama Valve bunu kafaya koymuşsa istatistiğin bir önemi kalmıyor. Kafamdaki asıl soru işareti Valve'in haritayı neden gece ve yağmurlu yapmak istemesi. Burada benim aklıma gelen en bariz ve tam Valve'lik düşünce olan skin pazarlama mantığı geliyor. Train biliyorsunuz yağmurlu ve daha kapalı bir hava görünümünde. Bu da oyundaki silahların üstündeki yağmur detaylarıyla beraber skinleri çok güzel gösteriyor. Valve yeni bir koleksiyonla birlikte Ancient'ı değiştirebilir ki bu en mantıklı düşünce bana göre. Ne kadar iyi görünüm o kadar çok skin satışı. İkinci olarak haritayı kış ayı ile birlikte piyasaya sürüp operasyon ve yeni modlar getirmesi. Yani bu haritanın operasyona özel bir harita olma ihtimalini artırıyor. Bunun altyapısını hazırlıyor olabilirler. Train'deki detaylar hoşuna gitmiş olabilir Valve'in. Ay detayı da operasyonun ismiyle alakalı ipuçları veriyor olabilir.
Yani bu da en mantıklı ikinci sebep göründü bana. Üçüncü olarak kafalarına gelecek sezonun programı olabilir ve bunu şimdiden ufak ufak hayata geçirmeye başlamış olabilirler. Bu çok Valve'in çalışma şekline uygun olmasa da şimdiden işe koyulup sezonun çıkacağı zaman daha az iş bırakmak istemiş olabilirler. Çünkü hemen hemen artık sezonların çıkacağı zaman belli. 6 ayda bir. 2-3 hafta erken de geç çıkarabiliyorlar. Bu da tam Valve'in çalışma şekline uyuyor. Counter Strike 2 alanında çalışmak isteyen Valve çalışanı şu aralar biraz fazla. O yüzden bol bol güncelleme atıyorlar. Yakın zamanda bu güncelleme sıklığı azalabilir. O yüzden işleri şimdiden halletmeye çalışıyor olabilirler. Garip bir şirket gerçekten. Tabi bunların haricinde başka sebepler de olabilir. Mesela çok fazla sarı haritanın olması ve bunu değiştirmek istemeleri düşüncelerinden biri olabilir. Çok mantıklı gelmese de bana böyle bir değişime gitmek istiyor olabilirler. Yine de benim fikrim haritayı operasyon ya da başka bir içeriğe hazırlıyorlar gibi geliyor. Wingman tarzı ufak bir Ancient haritası da yapabilirler. Havuzdan kalkmadan değişmesi pek olası değil gibi. Tabi Valve bu. Ne yapacağı pek belli olmuyor açıkçası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.